Arkadaşlar geri dönüyorum DSG'li. Neyse arkadaşlar, şimdi gözümü takayım lan, geri döndüğümün şerefine size güzel bir laf. İkinci videosunu oynayacağım. Neyse arkadaşlar, arkamdaki uygulama şey, evet şu uygulama, şu ekrandaki uygulama niye hatırlatacağım? Tabii ki de PicsArt, benim kanalımı izleyenler için. Gözüm ne zormuş ya. Al kardeşim, alabilirsin. Evet arkadaşlar. Çalışıyoruz. PicsArt'tan bir. Uy, şu iyi. Şunu da kaydedeyim. Şu. Uy dostum. Şunu da kaydedeyim bak. Oğlum bak, sinirimi bozma. Bak bu harbi sinirimi bozdu. Lan! Ya şu hareketini yapamıyorum. Şu ne abi? Şu da alaka ya. Şu ne alaka yani? Şu. Şu ne alaka? Bir de kalp var burada. Bu ne? Bu ne? Hayır, dur dur. Ya Rabbi. O şimdi az. <laughs> Yarın bir gün geliyorum. O şimdi asker. <laughs> Evet, ben dışarıda asker kıyafetiyle gezinirken herkes bana artık o şimdi asker diyor. Ha, ben de bir şey bilmiyorum. Nişancılığa gidiyor be abimiz. Neyse ben şu ellere... Hayır ya, hayır, dur dur, hemen de değil. Hemen de değil. Şimdi ilk önce el mi yapalım, troll face mi? Öncelikle arkadaşlar biz no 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 no, değişikliklerden vazgeç. Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Kardeşim istedi. Ya abi Allah aşkına şu tip ne ya? Bu benim bu arada. Şu tip ne? Şu tip şu. Şu ne abi, şu ne yani? Şu ne? Şurada da troll face var. Dışarı karılmış. Şurada da şöyle havalı olsun diye ben de bunu yaptım. Ya başka bir şey bulamadık arkadaşlar. Kardeşimin değerli oyununu sildim. Kitap okuyor. Bugün arkadaşlar kitap okumuyor. Bir şeyler yapıyor. Ders çalışıyor. Şimdi ben de o ders çalışırken profil resmimi yapayım. Ulan çocuğun kölesi olduk sanki. <laughs> Aslında kölesi değil. Şuradan Şu değil, şu değil, şu değil. <laughs> Arkadaşlar. Hayır, asla. Arkadaşlar, şu an herkes alta bak. Alta baktığımı sanıyor ama şu an ben size bakıyorum. Mesela şu an şurada şey var. Böyle lamba var. İşte şurada bir ayna gibi bir şey var. Şimdi şurada İsmail geziyor. <laughs> İsmail elinde kart var. İşte bir şey yapsana, göreyim seni, bir şey yap. İşte bir şeyler yap, bir şeyler. Şu an nah çekiyor. <laughs> Gene bir şey yap gene ama benim bilmedim. Bilmedim. Başka bir şey, başka. Şu an Elen böyle bir şey düşünüyor herhalde. <laughs> Hadi oğlum bir şey yap, bir hareket yap. Arkasını dönüyor, poposunu gösteriyor. Yani gördüğümün kanıtı. <laughs> Neyse. İyi ki doğdun İsa. <laughs> Arkadaşlar, bu videoda hiçbir durdurma yok. Kulağıma da nasıl şu an bak çekiyor. Neyse arkadaşlar, boş verin. Ben şuradan bir çıkayım. Ben niye buraya giriyorum abi? Foto ekleyecekken. Niye ben buraya... Evet, foto ekle. Foto. Hemen Photoshop. Arkadaşlar, fotoğraf ekleyelim. Şunun karizmaya bakın arkadaşlar ya. Sonra ne yapıyorum?
Çok iyi ses çıktı.
Arkadaşlar. Şu karizmaya bakar mısınız ya? Şu karizmaya bakar mısınız? Bu kesinlikle ben değilim ya. Şu karizmaya bakın arkadaşlar. Bu kesinlikle ben değilim. Neyse. Şuraya hemen ne yapalım? Hemen doğumaya basıyoruz şurada. Şunu. Lan! Ya ne meğersem kardeşimin komik anları var. Bir bakalım. Bu ne ya? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlayamadım. Bir dakika, bir dakika.
Böyle mi giyeceksin şimdi?
Bir dakika, bir dakika. Fener olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Bu ne lan? Yuh.
Amına bu.
Sensin lan amına. Çabuk o terliği ya.
İboş.
Lan! Ekran çok küçük oldu. <laughs> Mini ekran gibi göre artık o def ekran değil mi? Gibi Skibidi tuvalet, skibidi skibidi tuvalet, skibidi tuvalet.
Gibi tuvaletine başlayacağım şimdi.
Bak senin var ya. Hadi al onu.
Sen at.
Al onu. Al lan onu. Al. Alacaksın, onu alamazsan seni döverim. Hadi almanı bekliyorum. Çabuk. Almazsan bu arada parasını ödersin.
<laughs> Aynen.
Ödersin. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bana yorumlardan ulaşmayı unutmayın.
Al al.
Ve hey sen. Hey sen. Şurada Google var mı?
Ya iyi bu vallahi alınmıyor.
Şurada Google var mı? Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi. Bence
Alınmıyor.
alınmıyor diyor Mert.
Nerede?
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Siz onu boş verin. Hemen başlayalım. Skibidi tuvalet. Lan dur.
Evet arkadaşlar. Challenge yapıyoruz. Buradan atlayalım. Ne? Bilmiyorum. Seni vereceğiz. Hadi o zaman. Atlayalım. Kergeden.
Arkadaşlar Brawl Stars yeni karakter gelmiş.
Hadi atlayalım gergedan.
Yeah! Bakın arkadaşlar kasım nasıl dürüt dürüt.
Spike way. Spike. Spike.
Oha lan bu ateş ne?
Spike.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Profil resmimi. De gözümü açsam geri dedi.
Ne bak?
Sen ne bakıyorsun baba? Ne bakıyorsun lan baba?
Sen ne bakıyorsun?
Sen ne bakıyorsun baba? Ele bebekler aldım. Ele bebekler bak. Lan gözümü ver. Ya ya ya.
Benim gözüm.
Gözümü ver.
Benim gözüm. O yeni.
Ya. Arkadaşlar. Yeah. Ya yapıyorlar?
Ben de geri
Lan lan gözümü taktım ya. Uf. O çocuktan intikamımı almak için FC'yi sildim. Bu arada FC ben silmedim, şaka yapmıştım. Arkadaşlar ben aslında onu seni trollüyordum ben. <laughs>
İbo anne sildi.
Gerçekten silmedim.
Silmedim. Bak gerçekten alıp silerim. Bak ben hazırlandım. Bak sileyim mi? Oğlum bak sileyim mi? Gerçekten lan sileyim mi?
Silme.
E o zaman ben F'ini silmedim aslında.
Gelesin gelesin.
Şaka yapmıştım evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da İsmail'in kışkırtmamız bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şaka tabii ki de FC sildim. Tenge tenge tengele tenge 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 Estağfurullah. Brıs gibi dom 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 yes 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 gip gibi gip gibi w w W yes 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 du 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 Brıs gibi dom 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 yes yes gip gibi gip gibi W W W W yes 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 du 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 Brıs gibi dom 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 yes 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 gip gibi gip gibi tuvalet gibi gibi tuvalet.
Skibidi
Arkadaşlar Skibidi tuvalet gözünü açarsa, yani şeyini açarsa böyle tip oluyor, yani kör oluyor.
Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet.
Gibi gözümün rengini maalesef söyleyemem.
Skibidi tuvalet.
Hemen gözümü skibidi tuvalet skibidi skibidi tuvalet.
Skibidi tuvalet.
<laughs>
Skibidi. Skibidi tuvalet.
Ona. Arkadaşlar gerçekten bunlardan gerçekten bıktım. Sabah olmuşam. Ya. Acaba ne yapsam, neye girsem ya?
Aç.
Telefon düştü. Burada ne kadar kimse benim yüzümün ne olduğunu ve nasıl olduğunu öğrenemeyecek. Ananı gözüm gözüktü. Ya tipimi şimdi PicsArt'ta yapacaklar. Şimdi şunu yaptılar ya çakallar. Video durduruyorlar. Ekran görüntüsü şöyle yapıyorlar. Dur öyle yapayım ben de hemen. Sıkıyorlar. Oldu mu arkadaşlar, ben tam yapmadım. Böyle çekiyorlar çakallar. Paylaşıyorlardır.
Evet, oldu sıfır. Şöyle yapıyorlar çakallar. Heh. Şöyle wow. Bunun gözü böyleymiş ya. Wow. Bunun gözü böyleymiş ya. Ya ben nasıl inanamadım bunun gözünün böyle olduğuna amına koyayım. Arkadaşlar yapmayın böyle ya. Yapmayın lan, yapmayın ya. Gerçekten sinirimi bozuyorsunuz. Böyle yapmayın işte. Of, detay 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 detay. Bakın kaç GB var. Oo. Birikmiş bayağı. Detay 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 detay. Uf ya, çok iyi ya. Uf. Adam olun biraz ya. Biraz beyin kullanın, beyin beyin. Neyse arkadaşlar, ben PicsArt'tan hemen profil resmimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.